Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Şubat Çarşamba Gulfstream Park birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta dört numara tekimiz. Birinci ayakta dört tekimiz. İkinci ayak iki, altı, bir, beş, dört, üç. İkinci ayak iki, altı, bir, beş, dört, üç. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı altı numara tekimiz. Plasenin birinci ayağında altı tekimiz. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki, beş, dört, üç, yedi, altı, bir. Birinci ayak iki, beş, dört, üç, yedi, altı, bir. İkinci ayak altı, iki, beş, üç, dört, bir, yedi, sekiz. İkinci ayak altı, iki, beş, üç, dört, bir, yedi, sekiz. Üçüncü ayak bir, dört, altı, sekiz, üç, iki. Üçüncü ayak bir, dört, altı, sekiz, üç, iki. Dördüncü ayak üç numara tekimiz. Dördüncü ayakta üç tekimiz. Beşinci ayak bir, üç, iki, yedi, beş, dört, altı. Beşinci ayak bir, üç, iki, yedi, beş, dört, altı. Son ayak iki numara tekimiz. Son ayakta iki tekimiz. Gulfstream Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.